Merhaba arkadaşlar, ben Kafa Dengi Oyuncu, yeni video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar toplama konusundaki inceliklerle konuşacağız arkadaşlar. Hani ben size daha çok bir sistem önerisinde falan bulunmayacağım da nasıl, nelere dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim bu videoda. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi ihtiyacımız olan parçaları öncelikle söyleyelim arkadaşlar. Bilgisayar toplarken ekran kartı, hard disk, RAM, anakart, işlemci, güç kaynağı, yani güç kaynağı, işlemci fanı, başka ne gerekli arkadaşlar? Başka da bir şey gerekli değil bunlar dışında. Bir de ses kartı. Genellikle anakartların üzerinde de ses kartı birleştirilmiş, monte edilmiş bir şekilde olur arkadaşlar. En azından ben öyle biliyorum. Benim için de öyle. Şimdi ilk olarak işlemciden başlayalım arkadaşlar. İşlemcinizin yeni nesil ve gigahertz'in yani hızlı olması, daha doğrusu hani gigahertz değerlerinin yüksek olması, frekans değerlerinin yüksek olması önemli arkadaşlar. Bu işlemcinizin oyunlarda size sağladığı performansı arttırır. Atıyorum hani A2'sinin o bilgisayarı GTA 5'te 8 GB RAM kullanıyor. Benim bilgisayarım GTA 5'te 5 GB RAM kullanıyor. Neden arkadaşlar? İşlemcinizin güçlü olması oyunlarda kullandığınız RAM miktarını da düşürür. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Onun dışında hemen ekran kartına geçelim. Daha sonra anakarta geçelim. İşlemciden sonra en önemli parça. Anakart, bildiğiniz gibi bütün donanım birimleri anakartın üzerinde bulunacak. Bu arada işlemci ile ilgili bir şey daha söylememiz gerekiyor. İşlemcinizin sizin alacağınız diğer parçaları desteklemesi lazım. Yoksa onları tam veriminde kullanamazsınız ve bu size hani dar boğaz denen bir sorun yaşatır. Atıyorum hani ekran kartınızın çıkabildiği frekans değerlerini daha düşük kullanmak zorunda kalırsınız. Yani verdiğiniz para boşa gider. Sadece kağıt üzerinde onun o gücü olmuş olur sizin için. Onun dışında anakarta gelelim. Anakartta yine sizin bellek türlerinizi desteklemesi lazım. Atıyorum DDR4 RAM takacaksınız ama anakart DDR3 RAM destekliyor. Bu durumda RAM'i kullanabilir misiniz onu bilmem ama hani gene dar boğaz denen durumu yaşamış olursunuz. Onun dışında anakarttaki RAM slot sayısı, daha sonra buna kaç tane ekran kartı takabileceğiniz, onun dışında bunun kalitesi, overclock destekliyor mu, bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi ilk başta başlayalım. RAM slot sayısı nedir? RAM slot sayısı arkadaşlar bilgisayarınıza takabileceğiniz maksimum RAM'i belirtir. Tabi anakart ve işlemcide belli bir RAM miktarı destekler. Mesela benim bilgisayarıma maksimum 64 GB RAM takabiliyorum. Ama ya tek slota 64 takmam lazım ya da iki slota aynı anda 1.32 32 takmam lazım. Çünkü benim iki tane slotum var. Şu an birinde 8 GB RAM takılı. Sistem özelliklerimi de en sonunda size söyleyeceğim videonun sonuna doğru.
Kaç tane ekran kartı takabileceksiniz? Mesela hani tam olarak hatırlamıyorum ama AMD'nin ekran kartlarında ne derler işte hani çift ekran kartı teknolojisi vardır. İki tane ekran kartı takarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da anakartınızın yine desteklemesi lazım. SLI diyorlar herhalde. Öyle biliyorum. Öyle hatırlıyorum ben. Onun dışında anakartınız overclock yapabiliyor mu? Yani mesela işlemcilerin modelleri işte 6700 falan vardır ya. Onun sonunda bir K ibaresi olur ya da olmaz. K ibaresi yoksa o işlemci K birazcık daha yavaştır. Overclock yapamaz. Hız aşırtma yapamaz. Ama K ibaresi varsa overclock yapabilir. Benim işlemcimizde atıyorum 3.5 GHz, 3.9 GHz ise kendi turbosuyla çıkıyor. Ve sonunda K ibaresi var zaten. Ama 4.4 GHz'e kadar da overclock yapabiliyorsun. Ama K ibaresi olmayan bir işlemcide işlemci 3.1 GHz'de çalışıyorsa kendi turbosuyla 3.6'ya çıkar. Overclock da yapamazsın. Maksimum 3.6 GHz hız alırsın. Yani K ibaresi bu anlama geliyor. Tabii ki burada soğutma sistemi de önemli. Eğer işlemcinizde overclock yapacaksanız düzgün bir sıvı soğutma sistemi lazım ki birimleri sıcak tutabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar söyleyebileceğimiz ekran kartına gelelim. Ekran kartı sizin oyunlardan alabileceğiniz görüntü kalitesinin en önemli etmeni görüntü kalitesindeki ekran kartınızın güçlü olması lazım. Son mimari olması lazım. Alacağınız ürünün son mimari olması hem daha uzun süre kullanabilmenizi hem de oyunlarda daha iyi performans alabilmenizi sağlar. Ekran kartının hangi değerleri önemli? Şimdi GDDR5 falan olay var işte, hani GDDR5 son nesildir. GDDR5 olması daha iyidir. Onun dışında işte mimari, Twin Frozr falan artık öyle mi deniliyor bilmiyorum. Böyle değişik mimariler var. Mimarisi önemlidir. Frekans değerleri önemlidir. Bir de belleği önemlidir. Bunlar da gene oyun, hani oyunu bildiğiniz oyundan aldığınız performansı etkiler. RAM'e gelelim. RAM'in de DDR3 ve DDR4 yaygındır. DDR4 almanızı öneririm. Zira DDR3'ten daha iyi ve RAM'in de frekans değerleri önemli. Eğer siz ben bir tane daha 8 GB almayacağım derseniz, iki slotunuz varsa mesela 4x2 şeklinde almanız sizin için daha iyi olur. Çünkü toplam frekansı bir tane 8 GB'dan daha fazladır. Yani şunu demek istiyorum. 8 GB 2800 MHz bir RAM yerine 4x2, yani iki tane 4 GB RAM alırsınız ve her biri 2800 MHz olursa o tek 8 GB'dan daha hızlıdır.
Onun dışında başka bir şey. Daha sonra RAM'i de söyledik arkadaşlar. Şimdi neye gelelim? SSD ve hard disk'e gelelim. SSD zorunlu değil. Ben SSD almadım mesela şahsen kendim. Onun yerine işlemci ve anakarta yatırdım parayı arkadaşlar. SSD, oyunu SSD'ye hani kaydederseniz oyun daha çabuk açılır. Loading ekranları daha kısa sürer. Ama SSD ile ilgili şöyle önemli bir şey var. SSD hem hard diskten daha maliyetlidir. Yani 120 GB SSD ile 1 TB hard disk aynı fiyatta olabiliyor arkadaşlar. Ve SSD'lerin belli bir yazma ömürleri vardır. Bu yüzden SSD'lerin ömürleri de daha kısadır. Bu yüzden hani SSD'niz olunca da zırt pırt işte içine bir şeyler kopyalı, yapıştır, sil falan kes. Bunlarla da fazla uğraşmazsanız SSD'nizin ömrü artar arkadaşlar. Yani onun dışında hard disk bildiğiniz gibi zorunlu. Hard diskiniz yani 500 GB'dan az almayın derim. Şahsen ben 1 TB aldım ama yeterince kullanamadığımı düşünüyorum. Yani hani tamamını dolduramadım. Keşke 500 GB alsaydım diyorum. Ama fazla bir fiyat farkı yok zaten 500 ile 1 TB arasında. Hard diskinizin yine yazma hızı falan önemli. Hani atıyorum bir ISO dosyasını açacağınız zaman, mesela benim biraz yazma hızı yavaş olduğu için bir ISO dosyası açarken bir şeye tıkladığım zaman çok geç açılıyor. Çünkü görev yöneticisine şöyle sağ tıkladığımda görev yöneticisi açıldığında performansta diskin %100 çalıştığını görüyorum. Bu da diskimin yavaş olmasından kaynaklanıyor, güçsüz olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Bütün gücünü o işe vermiş oluyor o an. Onun dışında güç kaynağı, hani RAM, işlemci, ekran kartı falan, bunların hepsi belli bir güç kullanıyor. Hani güç kaynağı derken sonuçta gücü prizden alıyorsun. Ama bu güç kaynağı bu gücü iletiyor sonuç olarak. O yüzden güç kaynağınızın da hani ben 600 volt alın derim ya da 500 watt da olabilir. Tabi size kalmış bir şey, ekonomik durumunuzla ilgili. Benimki 600 watt. Onun dışında güç kaynağınızın bronz sertifikası, 80 bronz sertifikalar falan vardır. Bu da hani parçaların, hani kalitesiz güç kaynakları parçalarınızı yakabilir, anakartınızı falan. Veya bazen bilgisayarınız açılırken takılmalar falan yaşar. Ve o yüzden hani bu konuda da sorun yaşamamak için sertifikası olan bir güç kaynağı almanızı öneririm. Onun dışında kasa önemli yine. Kasanın içindeki fan sayısı önemli. Kasanın içindeki fan sayısı ne kadar fazla olursa bilgisayarınız o kadar soğuk olur. Bir de işlemci fanı var. İşlemci fanı arkadaşlar işlemcinin doğrudan üzerine konur ve işlemciyi özel olarak soğutur bu fan. İşlemci fanı çok önemli. Kasanın içinde de 3, 2 ya da hatta 3 ya da 4 tane fan olursa sizin için daha iyi olacaktır. Hani öyle nasıl söylesem ki, hani 3-4 tane küçücük fandan ne olur demeyin, gerçekten de gözle görülür bir etkileri var arkadaşlar. Başka diyecek bir şey kalmadı. Ben şimdi size sistem özelliklerini göstereyim. Bu arada kasanızın da büyük olması önemli olur. Önemli bir şey arkadaşlar. Şimdi benim anakartım MSI Z170 A PC Mate arkadaşlar. Overclock destekleyen bir ekran kartı. İleride yapar anakart, ileride yaparsam diye overclocklu bir anakart aldım. Yine işlemcimde Intel Core i5 6600K yani Skylake serisinden 3.5 GHz 4 çekirdekli 3.9 GHz'e kadar kendisi çıkıyor. Overclock'la da 3.4.3 ya da 4.4'e kadar çıkabiliyordu. Ama onu da hani sıvı soğutma sistemi olmadığı için yapmıyorum. Bellek yani RAM 8 GB DDR4 2666 MHz Kingston HyperX Fury RAM'im var arkadaşlar. Fury mi, Fury mi artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Yani şu RAM'lerden arkadaşlar. Aynen böyle. Onun dışında ekran kartım Asus R9 380X, o da kendiliğinden fabrika çıkışlı overclocklu bir ekran kartı. 8000 Hz civarlarında frekans değerleri var arkadaşlar. 4 GB'lık bir belleği var onun dışında. Başka ne biliyorum. Bu arada ekran kartınızın DirectX 12 falan desteklemesi de önemli. Benim ekran kartım DirectX 12 destekliyor. Ayrıca 4K bir monitör alacaksanız ekran kartınızın da yine 4K'yı desteklemesi önemli ki oyunları 4K'da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında diyecek başka bir şey yok arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım sizi biraz da olsa bilgilendirebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz.